Nerede olursanız olun, isterseniz korunaklı burçlarda, kalelerde olun. Ölüm geldiği zaman ne bir saat ileri ne de bir saat geri olur. Hak vaki olunca kuluna da buna cevap vermek düşer. Değerli müminler, her doğan ölecek, her yeni eskiyecek, her çıkışın bir inişi olacak. Bizler bu dünyanın misafirleriyiz. Yeri ve zamanı geldiğinde bu dünya bizi de sırtından aşağı atacaktır. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yüce Mevlam kulunu kendisine davet ettirmiş. Bugün merhume hanımefendiyi Cenab-ı Hakk'a yolcu ediyoruz. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Geride kalan kederli ailesine, akrabalarına Yüce Mevlam sabrı cemil ve metanetler ihsan eylesin. Aziz müminler, merhume validemize, hanımefendiye, dünya ve ahirete müteallik maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, komşuluk dahil bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Mevlam hüsnü şehadetlerinizi kabul buyursun, Allah rahmet eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Allahümme ya Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rahmeti ve mağfireti bol olan Allah'ım, lütfu, Keremi, ihsanı, bağışlaması bol, alemlerin Rabbi olan Allah'ımız Ya Rabbi, ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım bizlere yardım eyle Ya Rabbi. Merhumenin cenazesinde alemlerin nuru Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Sen ulaştır Ya Rabbi. Merhumeyi ve bizleri Resulullah Efendimiz'in şefaatine nail eyle Ya Rabbi. Bütün peygamberlere, sahabe-i güzin, ensar ve muhacire, ehli beyte, ehli imana, mümin eyle Ya Rabbi. Makamını cennet eyle Ya Rabbi. Derecesini âli eyle Ya Rabbi. Münker ve nekir meleklerinin suallerine kolay cevap vermeyi muktedir eyle Ya Rabbel Alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbel Alemin. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi çok seversin ya Rabbi. Kulların günah işler, alemlerin Rabbi olan Allah'ımız kullarını affeder. Ya Rabbi merhumeyi ve bizleri affeyle. Bu merhumenin cenaze namazını kılanlardan razı ol. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize hizmet edip rahmeti rahmana kavuşan tüm şehitlerimize, devlet büyüklerimize, gazilerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Oldu. Ramazan Bey. Ramazan. Alıyorunuzu beklerim.